Görüşelim ama bak kaybolma yine.
Nereye kaybolacaksa adam.
Bundan sonra yüksek ihtimalle birlikteyiz zaten.
Öyle arkadaş torpili falan bekliyorsan hiç boşuna heveslenme.
Ben bir şey soracağım. Samimi fikrini soruyorum ama. Sence şu gördüğün varlığın torpile ihtiyacı var mı? Söyle bana. Hı?
Alacaksın değil mi o işi? Taktın yani kafaya.
Affedersin ama herhalde yani.
Ay klasik Can Divit özgüveni ya. Nerede görsem tanırım. İş dışında da görüşelim ama.
İlk boşlukta alo diyeceğim sana. Gel buraya. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz.
Üf, çık. Tamam. Ne yapıyorsun orada? Ne öpücük atıyorsun?
Ne bileyim boşluğuma geldi. Sen niye sarılıyorsun?
Bir de bu kadın çıktı benim başıma, görüyor musun? Can, nasıl gitti Gamze ile? Birkaç tüyo alabildin mi iş hakkında?
Kim?
Gamze.
Ha yok, hiç iş konuşmadık.
Nasıl konuşmadınız ya? O kadar saat ne konuştunuz o zaman?
Ya işte öyle eskilerden konu açılınca sıra gelmedi, kısmet olmadı. Gamze benim çok eski arkadaşım. Bayağı eski, bayağı bayağı, bayağı eski yani öyleli.
Ya. Anladım, okey. Bende 2 adet konser bileti var ve bayılacağını düşünüyorum.
Hadi be, şaka yapıyorsun.
Gider miyiz?
Buna gidilmez mi be? Buna gidilmez mi be? Ben bu gruba bayılıyorum biliyorsun.
Biliyorum tabii ki. Organizasyonu yapan firmada çok yakın bir arkadaşım çalışıyor. Öyle aldım biletleri.
Sen var ya süpersin, gel. Gel.
Sensin süper.
Az bunlar sende kalsın. Bunlar sende kalsın. Bunlar çok değerli, kaybolur çünkü.
Tamam, ha Can, ekip seni bekliyordu.
Hı.
Çalışmalarını göstereceklerdi.
Öyle mi? Tamam bakalım.
Pardon, affedersiniz, geçebilir miyim ben?
Lütfen Deren Hanım.
Abi bir dakika ben alayım onu.
Metin bu ne?
Bir dakika ben alayım onu.
Metin bir saniye, bu ne? Sen anneme ne gönderiyorsun?
Abi lütfen.
Ya al belgeler senin olsun ya. Metin al gönder anneme Metin.
Can söyleyecektim sana diyorum abi, söyleyecektim.
Metin sence belgeler mi sorun? Buradaki sorun sence belgeler mi? He Metin? He? Metin beni tanıyorsun. Gayet iyi tanıyorsun. Benim gizli kapaklı işlerden ne kadar nefret ettiğimi gayet iyi biliyorsun. Kusura bakma Metin. Artık şirketin avukatlığını yapamazsın. Prensip meselesi.
Arkadaşlar herkesin eline emeğine sağlık. Harika iş çıkardınız bugün. Çok yoruldunuz onu da biliyorum ama bu yorgunluğunuzu en kısa sürede telafi edeceğiz. Hiç merak etmeyin.
Teşekkürler Can Bey, sağ olun.
Can, ben de çıkıyorum o zaman anca hazırlanırım. Seninle de konser salonunun önünde buluşuruz.
Okey, orada görüşürüz.
Can, şu anda aklıma geldi, tam şu anda aklıma geldi. Acaba diyorum bir saat önce mi buluşsak biz? Çünkü konser salonunun karşısında şahane bir İtalyan restoranı var. Pizzası efsane, bayılırsın.
Okey, ona da okey. Her şey okey. Görüşürüz orada.
Alo babacığım. Ben biraz geç çıkacağım da işten. Eve gelmeyeceğim. Ayhan'da kalırım merak etme diye aradım. Öpüyorum.
Oo Sanem Hanım siz hala burada mısınız? Çıkmamış mıydınız?
Çıkmadım. Çıkamadım. Yani Bambi Gamze o kadar çok çay içti ki borçlarını toplamaktan helak oldum. Buradan da kıraathaneye falan gitmiştir.
Sen mi sevmedin sanki, ısınamadın.
Ben mi? Yo, niye sevmeyeyim? Sevilmeyecek insan mı Bambi? Yani bir de sizin sevginizden bize fırsat kalmıyor.
Ne yapıyorsun Sanem?
Hıncımı alamadım da biraz daha inip çıkalım. Bambi'yi konuşalım biraz.
Sanem, şimdi normalde sana açıklama yapmak zorunda değilim ama sırf bunalıma girme diye, tamam mı? Küçük bir bilgiyi sana tekrar hatırlatayım. Gamze benim çok eski arkadaşım.
Yo, onu anladık zaten. Bayağı eski arkadaşınız. Kamplar, karavanlar, mağaralar. Eski.
Hayır sen neye sinirlendin ki şu an? Neye takıldın? Niye caz yapıyorsun yani? Ha? Ya bir mevzuyu netleştirebilirsek ben de ona göre bilinçli sinirleneceğim eğer sinirleneceksem.
Yo, siz hiç sinirlenmeyin. Siz hep böyle yakışıklı kalın. Kadınlar da koşsun peşinizden.
Sanem şuna basıp basıp durma ya. Benim gitmem lazım ya. Benim konsere yetişeceğim.
Oo, konserler, monserler. Hazır flört var, kaçırmayın tabii.
Ne flörtü ya? Ne flörtü? Ne demek istiyorsun?
Diyorum ki, siz bana demiştiniz ya, ben hayatım boyunca hiçbir kadına böyle açılmadım diye. O yalanmış.
Sanem benim yaramı kaşıma istersen.
Yalan mı?
Yalan. Buz gibi yalan. Bayağı yalan yani. Sen ta o gün Luna Park'ta Emre'ye demedin mi ben bu adamdan ayrılacağım diye? Bu kulaklar yanlış mı işitti?
Konumuz bu mu şu anda?
Tam da bu. Tam da bu hanımefendi. Tam da bu.
Yanınızda hangi kadın görsem benden daha iyi tanıyor sizi.
Sen şey yapmaktan beni fırsat bul.
Ne yapma şey yapmaktan?
İşte arkamdan iş çevirmekten beni fırsat bulup tanıyamamış olabilir misin acaba? Sen bir düşün istersen bunu.
Ben sizin arkanızdan iş çevirmedim. Sizin kardeşiniz çevirdi o işleri. Ya benim açıklamama izin vermiyorsunuz ki. Gözlerimin içine bile bakmıyorsunuz.
Bakmıyorum. Evet bakmıyorum Sanem. Bakamıyorum çünkü. İçim titriyor sana bakarken. Anlıyor musun? Tuz buz oluyor benim bütün iradem. Tamam mı? Oldu mu?
Aa, ne oldu şimdi? Ne oluyor?
Ne oluyor? Bozuldu işte. Yani kaldık tamam.
Kaldık mı?
Evet öyle bir şey oldu bilmiyorum.
Bozuldu mu?
Evet ara kattayız şu an kaldık.
Nasıl ya? Korkmalı mıyım ben şu anda?
Ne bileyim keyfine bak kork istersen.
Kimse yok mu?
Ya o ne biçim soru bir kere? Soru yanlış. Hatalı bir soru.
Niye yanlış, hatalı soru?
Ya kimse yok mu ne yani? Kimse yoksa sana yokum diye mi bağıracak? Ara kattan sana yok mu diyecek? Ne diyecek yani?
Ay sizin bu azminiz ne olacak peki? Kimse var mı o zaman?
Tamam bağırma, bağırma kulağımın dibinde bağırma benim daha bağırma.
İmdat! Kaldık burada!
Tamam çözeceğiz dur.
İmdat!
Panikleme dur.
Basın bari, basın, tuşa basın.
Tamam sakin ol. Bir sakin olur musun? Bir sakin ol ya. Allah Allah tamam asansör yani.
Of! Vallahi gerçekten daraldım. Burada nefes alamıyorum.
Çıtırdan, çıtırdan evet. Ama bu asansörler bozulsa da havalandırma sistemleri çalışır yani merak etme.
Tamam, asla bozulmaz demiyor da.
Öyle vakti zamanında medeni insanlar gibi paşa paşa çıkıp gitseydim buradan kibarca... şimdi bu hallerde olmayacaktık, bu hallere düşmeyecektik yani.
Ben gayet medeni bir insanım. Medeni olmayan sizsiniz. Yani karşınızdakinin söylediklerini bile dinlemiyorsunuz.
Sanemciğim bir susarsan az laf çok iş lütfen.
Hemen dön tabii telefona.
Şarjı bitti telefonun ya.
Benim telefonum da çekmiyor. Yok. Aa, bu o kapaklardan mı yoksa? Oluyor ya hani. Ne bileyim işte silahlı adamlar falan kapağı kaldırıyorlar, buradan çıkıyorlar, adamları öldürüyorlar. Gerekiyorsa da asansöre atıyorlar cesetleri.
Oluyor mu öyle?
Ya nasıl bilmiyorsunuz? Belki bu kapak da açılır.
Ya neyi açalım? Sen o kapağı aç bana kapak olsun. Ya o, açsan da bizlik bir şey yoktur zaten.
Nasıl açacaksın sen o kapağı? Açsan ne yapacaksın? Sırf altta kalmamak için konuşuyorsun Sanem, bravo. Saçma sapan hareketler yapma.
Sen sussana.
Nasıl anlatacaksın adama?
Sanem, iyi misin? Ne oldu?
Ha, cevap ver bakalım.
Aa, yani bu kapağı açmamız gerekiyor. Eğer beni kaldırırsan ben o kapağı açarım.
Yok artık.
Ha, evet. Taktın yani kafaya onu. Açacaksın yani o kapağı, okey. Ben o zaman seni kucağıma alayım. Kaldırayım. Ne oldu?
Hadi hadi, sen de az manyak değilsin.
Şöyle belini.
Ay huylanıyorum, huylanıyorum, huylanıyorum.
Ne oldu? Huylanıyorsun. Huylanıyorsun.
Evet, Can Bey, Can Bey yapmayın.
Sen gıdıklanıyorsun. Çok iyiymiş.
Ne olur yapmayın.
İyiymiş. Tamam.
Ne olur ben de gıdıklarım.
Bende bir şey yok canım sen.
Yapmayın.
Tamam bıraktım tamam. Sululuk hiç. Tamam, tamam bıraktım tamam.
Ha, yapmayın ne olur.
Sululuğa hiç gerek yok tamam bıraktım. Ciddi olalım biraz. O zaman ben seni omzuma almak suretiyle kaldırayım.
Tamam öyle yapalım. Öyle yapalım.
Ne yapıyorsun? Ha, telefon koyuyorsun. Çekiyorum.
Tamam.
Tamam. Yavaş bin ama. Tamam. Hadi miyiz? Gel. Tutundum. Bin. At önce sağa. Gel. Sola at.
Taşıyabilecek misiniz?
Ya sen...
Can Bey, düşüyor gibi oldum.
Ne?
Ha, tamam, evet.
Tamam mısın? Yavaş. Naim Süleymanoğlu muyum be? Ha.
Bulama, bir saniye.
Ne yapıyorsun?
Açın, bir sabit durabilir misiniz?
Sabit duruyorum şu an.
Sallıyorum.
Yükseleyim mi, alçalayım mı? Ne yapayım?
Can Bey.
Nasıl daha rahatsın?
Aa, açtım.
Tamam dur, tamam.
Açtım.
Tamam açtın.
Bir saniye. Bir şey geliyor. Bir şey... Ay.
Ne geliyor? Ne var orada bir şey?
Ay! Ay Can Bey.
Tamam bana ver, bana ver. Tamam ver, ver. Bir şey var mı?
Oldu. Dur ama bir dakika kımıldamayın lütfen.
Duruyorum şu an.
Çıkış var mı buradan acaba? Bir tur dönün Can Bey, bir tur dönün.
Ne var orada?
Dönün.
Ne?
Bir daha dönün. Yok. Aa. Evet çıktım buralara. Başın göğe erdi mi? Ya sen bir sussana artık.
Ne diyorsun ya? Sen hem kendi kendine konuşmaya başladın. Ya deli deli hareketler.
Yok yok siz bir tam durun lütfen, tam durun.
Varsa vardır orada bir şey, yoksa yoktur yani. Söylesene.
Tamam diğer türlü dönün şimdi, diğer ters taraftan.
Sol sağ.
Soldan. Döndüm.
Var mı?
Can Bey sabit durur musunuz?
Sabit duruyorum. Dayandım duvara zaten dayandım. Daha ne sabit duracağım? Ha şuraya bak, hale bak. Yani dedim sana, dinletemedim. Bekledin ki böyle çılgın aksiyonlar olsun. Amerikan filmlerindeki gibi böyle bir şeyler olsun ama realiteye hoş geldin işte. Al buyur. Mahvettin orayı. Al bu da eserin.
<laughs> Ne bileyim ya, filmlerde öyle oluyordu.
Filmlerde oluyordu o. Filmlerde oluyordu. O analog dönemdeydi yani, eski asansörlerde vardı o sistem. Yenilerinde o yok. Evet. Demek ki bütün gece buradayız. Artık sabah geldiklerinde durumu ayarlar.
Mesainin başlamasına kaç saat var?
Yeterince var.
Yapma ya. Ne yapacağız peki o zamana kadar? Oyun mu oynasak acaba?
İşte sabaha kadar yapılacaklar arasında seçenekler sınırlı. Uyuyacağız mecburen.
Uyuyalım mı?
Hı.
Ben stresten uyuyamam ki. Hadi kalk. Uyumayalım. Konuşalım biraz, sohbet edelim. Birbirimize çocukluk anılarımızdan bahsedelim. Ben mesela çocukken yatağımın altında bir kaplan yaşıyor sanırdım. Ya hatta sanmıyordum da. Yani o kadar inanıyordum ki yatağa böyle zıplayarak giriyordum. Bir de ayaklarımı sallandıramıyordum hiç.
Öyle kapar diye mi?
Ay evet. Çok korkuyordum. Senin var mı öyle bir anın?
Var, benim de bir takım hikayelerim var. Bir keresinde bahçe duvarına çıkmıştım, öyle bisikletle geçmiştim. 2 metrelik bir duvarda aşağı yukarı.
Ne? Neden?
Bir arkadaşlarla iddiaya girmiştik gazozuna. Gazoz yeterli bir motivasyondu o zamanlar bizim için tabii.
Kazandın mı bari?
Affedersin herhalde, herhalde. Ama babam sonra cezayı yapıştırdı tabii, ben o gazozlarla evde cezamı çekmek zorunda kaldım. Şeker komasına giriyordum az kalsın.
Akıllanmamışsın belki.
Asıl onların akustik albümleri vardı, efsaneydi o. Benim favorim o şahsen.
Aa, gerçi ben de CD'si olması lazım. Ben kaybettim herhalde onu ya.
Valla ben de sapasağlam duruyor, istersen vereyim sana.
Ben ayağa kalkayım ya biraz. Birazcık ayakta durayım.
Sanem, ben sana bir özür borçluyum.
Ne özrü?
Ben her şeyi biliyorum.
Neyi biliyorsun?
İşte ortaklık sözleşmesini, geçen geldiğinde o dosyanın içinde bir takım belgelerin olması gerektiğini ama bir şekilde olamadığını, doğum günü partisine hediyeleri falan vesaire.
Bana öyle söylediler. Ben senin yaptığını
Biliyorum, biliyorum sana.
düşündüm ve çok mutlu oldum. O kadar mutlu oldum, o kadar heyecanlandım ki. Beni affettiğini düşündüm. Biliyorum. Biliyorum çok zor ama umutlandım işte. Ve sana açıklamaya çalıştım bu durumu.
Biliyorum, biliyorum her şeyi biliyorum ben. Dinlemedim seni, inanmadım sana. Hata bende. İşte tamam, ağlama, ağlama, üzülme. Bu mevzuları kapatalım artık, tamam? Konuşmayalım bir daha. Geçmişte bırakalım her şeyi, olur mu?
Ben en çok ne istiyorum biliyor musun? Her şeye baştan başlamak. Yani her şeye baştan başlasak olmaz mı? Sen benim için çok değerlisin.
Sen de benim için öylesin. Sanem,
Efendim?
ben sana bir daha güvenemem.
Nasıl? Ama daha demin...
Evet biliyorum. Ben daha demin bütün söylediklerimin arkasındayım kelimesi kelimesine. Sen benim için çok değerlisin. Ve seni dinlemediğim için senden çok, çok, çok özür dilerim. Biz her şeye baştan başlayabiliriz.
Ama
Ama arkadaş olarak. Sanem, benim sana bir daha güvenmem, hani sevgili olarak sana bir daha güvenmem, sana tekrar kalbimi açmam.
çok zor. Çok zor anlıyorum.
Ama arkadaş olarak hep yanımda olmanı isterim. Arkadaş olabilir miyiz?
Şu geçtiğimiz günler sana ulaşamamak, sesimi duyuramamak bir asır gibi geldi bana. Şimdi seninle böyle bu şekilde konuşuyor olmak o kadar uzaktı ki benim için.
Böyle asansörde mi?
Hayır. Böyle içten, samimi, asansör bonusu oldu. Yani biz sevgili olmasak da olur. Dostluğun, arkadaşlığın benim için çok önemli çünkü.
Arkadaşız o zaman değil mi?
Arkadaşız. Ne oluyor?
Hareket ettik.
Aa, kurtulduk mu?
Muhtemelen.
Can Bey, siz mi kaldınız asansörde?
Evet biz. Ha bizim işlerimiz uzamıştı da herkes gidince de kimse duymaz diye düşündük.
Ben aslında dışarıda görevliydim. Duymadım.
Tamam.
Bina içini dolaşırken gördüm arıza ışığını.
Güzel. Eyvallah sağ ol.
Kusura bakmayın Can Bey.
Estağfurullah ne demek ya? Önemli değil. De sabah bir baktırın. Şu kapağa da bir baktırın, buraları mahvettik çünkü.
Tabii efendim. Tekrardan kusura bakmayın Can Bey.
Yok canım önemli değil, ne kusuru.
Hı.
İlk başlarda ben biraz korkar gibi oldum ama sonra alıştım da aslında.
Evet.
Şu kapağı çözebilseydik aslında çoktan kurtulmuştuk.
Evet.
Belki görevli biliyordur öyle.
Aynen. Ya işte onu konuştuk. Doğa eski asansörlerde be.
Can Bey, çıkıyor musunuz?
Evet. Sanem sen sevdin sanki galiba burada kalmayı ha?
Çok zor, çok. Yani fobisi olana çok zor.
Evet.
Saat 2 olmuş. Ayhan da açmıyor telefonunu. Ne yapacağım ben şimdi?
Uyumuştur. Kapısını çalınca açar, uyanır.
Yok, hayatta uyanmaz zaten. Ben gidemem ona şimdi.
Eve bırakayım ben seni o zaman. Yok mu anahtar?
Var. Var da. Ama ben annemlere Ayhan'da kalacağım dedim. Şimdi annem evde beni yakalarsa ne işler çeviriyorsun diye soracak.
Ne işler çeviriyorsun?
Ben ne işler çevireceğim? Sanki asansörü ben bozdum. Ya asansör zaten bozukmuş. 2 tane düğmeye bastık, durduk yani. Kaldık içinde. Aşk olsun. Aşk olsun ama niye böyle dalga geçiyorsun? Otele götür beni.
Otele gidelim diyorsun.
Ay, o şekilde değil. Yani şirkete yakın bir otel var ya. Beni oraya götür. Sabah da ben hem geç kalkarım. Direkt işe gelirim. Olur mu?
Olmaz öyle şey ya. Bana gelirsin.
Sana mı? Aa, olur mu ki yani? Yok daha ne?
Bende yok o. O sistem yok. Hı.
Olmaz öyle şey diyorum.
Neden olmasın?
Ya olur mu ki? Olmaz olmaz. Ben hiç rahatsızlık vermeyeyim. Olmaz öyle şey.
Ya Sanem atlar mısın lütfen Allah aşkına ya? Hadi biner mi? Saat kaç oldu? Hadi bin atla.
Olur mu ki? Olur diyorsanız. Serseri ya.